Arkadaşlar tekrar merhaba. Şöyle göstereyim. Mezarlık ziyaretindeyiz. Şöyle mezarlarımızı göstereyim. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Herkesin inşallah. Şöyle. Nasıl da güzel açmış çiçek. Gerçekten. Beyza. Bu taraf değil mi? Nereye gidiyorsunuz? Şöyle. Mezar ziyaretindeler kızlar. Şöyle ben de çıkayım. Arkadaşlar şöyle bahçeler göstereyim köyümüzün, çok güzel. Dur. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle göstereyim size. Burası köyümüzün parkı. Çok güzel gerçekten. Harika. Şöyle mezar ziyaretinden çıktık. Şöyle parka doğru yavaş yavaş eve gidiyoruz. Şöyle göstereyim size gerçekten. Süper. Ağaçların güzelliğine bakar mısın? Ay süper. Yürüyüş yolu gibi bir yer. Harika yani. Gerçekten. Şu an çok değişmemiş mi park? Değil mi? Bir şöyle.
Şöyle. Burada çay içme yerleri, çok güzel piknik alanları. Şöyle. Burası kahve miymiş? Ne kadar güzel yeriymiş hepsi. Şöyle. Gerçekten İstanbul'da böyle böyle park yok. Şuna bak, harika. Evet, çok iyi, çok güzel. Şimdi kapat şunu. Şöyle piknik alanlarını gösterelim. Şöyle. Harika gerçekten. Çok da gerçekten tertemiz değil mi? Tertemiz bakmışlar. Bir de şurayı şöyle göstereyim.
Şöyle karşıdan çeksene bu ikisi.
Burası süs havuzuymuş ama. Şöyle. Gerçekten süper. Köyün parkındayım arkadaşlar şu anda. Şöyle yürüyorum. Aa, burada ne varmış? Ne varmış burada? Ne varmış burada? Çok tatlılar. Yavru köpekler varmış burada. Ay, üç tane. İkiz bunlar galiba. Ne yapıyorsunuz siz? Uyuyor musunuz?
Ay yine köpekler var.
Uyuyor musunuz burada? Yaramazlar sizi. Çok da rahat bir yer bulmuşsunuz maşallah. Harika yeriniz. Aferin size.
Korkuyorum ama ben onlardan.
Yok be, bir şey yapmıyor.
Mete abinin. Evet, bir kuzenim daha geliyor. <laughs> Kuzenimle karşılaşma anı. Tren dermişim.
Çok korkunçlar ya. Nasılsın Metin abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim öyle. Beyza falan. Geldik de mezarlığa gittik geldik.
Kabul işte. Okudun diye değil mi?
Hı hı. Görüşürüz. Ne yapıyorsun Metin abi?
Öyle, sen ne yapıyorsun?
Şöyle arkadaşlar şu karşıya dayımların evi, anneannemlerin bahçesi burası. Gel iki dakika uğrayayım Emine yengeye ya. Ayıp olur. Çok durmuyorum ama.
Nereye?
Emine yengeye.
Ee, hala ya.
Uğramıyorum.
Ben eve gittim. Hep beraber eve gidelim. Önce siz uğrayın, ben eve geçeyim.
Şöyle bahçede çekeyim ben.
Uğrayacak mısın?
İki dakikada olsa uğrayalım. Dayım ameliyat olmuş ya. Şöyle burası da anneannemlerin bahçesi. Yani dayımların.
Uğrayacağız mı?
Şöyle çekeyim.
Biz buradan böyle üçümüz eve gidebiliriz.
Köy manzaralı.
Ne diyorsun ona?
İyi gelin gidelim hadi.
Oradan mı?
Gidelim mi buradan?
Buradan git. Niye?
Nereden?
Ne de?
O zaman gelin tamam.
Yol var burada.
Var mı?
Yol yok kanka, onun sonunda şey var.
Var.
İyi tamam gelin.
Video mu çekiyordu?
Ama olmadığını söylüyor.
Neyse ismimi söyleme, İmren değil de.
İsmini söylüyor Beyza Nur. <laughs> Allah'ım ismini söyleme diyor. Herhalde Emine, herhalde Em- Emine yengeler şu görüntüye yoklar.
Onu paylaşmayacaksın değil mi?
Sanki evde yoklar gibi.
Onu paylaşma ha.
Görselerdi uğrardık da görünmüyorlar. Bizi görmüyorlar.
Ha, geçtik görmeyi diyorum artık.
İşler vardı. Köy yeri burası, boş ver.
Aynen öyle.
Beyza.
Bak bir şey yok. Oo. Sen şunları göster.
Beyza.
Kale açık karşımızda şöyle. Çok güzel açmışlar maşallah çiçekler. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Gerçekten çok köy çok güzel. Şöyle manzarayı çekeyim size. Şöyle.
Şöyle. Kızlar üçünüz de bakayım. Aynı boydasınız. Beyza sizden, bizim Beyza senden az, sizden az uzun Şevale senden.
Beyza küçük olmasına rağmen uzun oluyor ve bu beni delirdi. Neyse onu benden önce satarsın.
E ne yapsın, halasına çekmiş boylu boslu.
Tamam olsun, bunu benden önce satacaksın.
Değil mi?
Uzun olmakta değil.
Ne alakası var?
Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle göstereyim arkadaşlar, burası benim okuduğum okul köydeki. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası şöyle bahçesi. Tabii ki çok değişmiş. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.